Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Ezgi Yılmaz yazdı. Kamu İşlerinin Sesi Ezgi Yılmaz'ın yazılarını takip edin arkadaşlar. Web sitemiz memurlar haber nokta com'da Ezgi'nin yazılarını yedi yirmi dört yayına vermeye devam ediyoruz. Ben Ezgi Yılmaz, kamu işçilerinin vergi ve tayin ve kadro hakkı için Türkiye Büyük Millet Meclisi gereklidir diyor. Detaylara bakalım. Kamu çerçeve protokolüyle genel sorun olarak dile getirilebilen ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasal düzenleme gerektiren iki önemli başlık. Bir, vergi düzenlemesi. Vergi düzenlemesi yasal düzenlemelerin yapılmasıyla birlikte uygulanabilir. Not olarak toplu iş sözleşmelerinde ek ödeme maddesi önceden denge ödemesi olan bu madde ile vergi kayıpları telafi edilmek için uygulanıyor. Ama bu vergi düzenlemesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kanun teklifi gelmesi gerekiyor. Yani kanunlaşması gerekiyor. Yoksa işçiye bir zam geliyor, memura bir zam geliyor. Sonra yüzde yirmi yedi vergi dilimine girdiği anda o zam geri alınıyor arkadaşlar. Bu vergi düzenlemesi yüzde on beşe sabitlenmelidir. Bütün kamu çalışanlarına tekrar iletelim AK Parti'ye. İki, tayin hakkı. Tayin becaiş hakkı da aynı şekilde kanun düzenlemeleriyle birlikte uygulanabilir. Kanun teklifiyle birlikte yeni düzenlemeler olabilir. Toplu iş sözleşmelerinde özellikle altı yüz doksan sayılı K Y K ile kadroya geçen işçi arkadaşlar için tayin hakkı düzenlenemez. İki başlıkta genel sorun olarak gündemde tutmak önemli. Çözüm merci ise maalesef siyasi partiler arkadaşlar. Yani siyasetin bu işe el atması gerekiyor. üç. Hala kadro alamayan kamuda yüz bin, belediyelerde altı yüz yetmiş bin, neredeyse bir milyon işçi var. Bu işler taşeron işçi ve şirket bünyesinde işçiler. Bu konuda da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kanun düzenlenmesi gerekiyor. Yani üç büyük meselede kadro olabilmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kanun düzenlemesi gerekiyor. Kamu işçilerine, memurlara vergi diliminin sabitlenmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kanun düzenlemesi gerekiyor. Ve tayin hakkı altı yüz doksan altılara bir türlü verilmedi, verilmemeye de ısrarla devam ediliyor. Bu konuda çok büyük bir mağduriyet var. Özellikle eşi kamuda çalışan polis, asker eşleri, öğretmen eşleri bir türlü tayin yapamıyor. Ya ücretsiz izin almak zorunda kalıyorlar ya da istifa etmek zorunda kalıyorlar ya da ayrı ayrı evlerde yaşamak zorunda kalıyorlar. Tayin hakkı da altı yüz doksan altılara kanun düzenlemesiyle bir an önce verilmelidir. Bu üç problem düzelene kadar bizler sizlerin sesi olmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bu videoyu paylaşın, beğenin, daha çok kişiye ulaşsın. Ayrıca kanala da abone olmayı unutmayın.